Bir gülüşü vardır yakar kavurur. Resulün cemali ay utandırır.
Öyle bir sevdaya atar yandırır. Özledim Resulüm görecek miyim?
Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam nasip etse gelsem yanına. Affet beni deyip düşsem yoluna. Özledim Resulüm görecek miyim? Ağlaya ağlaya bir ömür biter. Resulün hasreti canıma yeter.
Yokluğu dünyada bitmez bir keder. Özledim Resulüm gülecek miyim?
Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam nasip etse gelsem yanına. Affet beni deyip düşsem yoluna. Özledim Resulüm görecek miyim? Dağlar taşlar senin hasretindedir. Bir deryadır sevgin dipten dibedir.
Ümmetin sensiz de hep sevgindedir. Özledim Resulüm solacak mıyım?
Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam nasip etse gelsem yanına. Affet beni deyip düşsem yoluna. Özledim Resulüm görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne, Mevlam nasip etse gelsem yanına. Affet beni deyip düşsem yoluna. Özledim Resulüm görecek miyim?